Hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız hemen videolardan haberdar olabilirsiniz. Veya sosyal medya hesabımızdan bizleri takip edip orada anlık bildirimler alabilirsiniz. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir müfredatını çok fazla merak ediyorsunuz. Hocam dersler ne olacak? Yeni müfredat ne olacak? Müfredat değişti mi? Konular neler diye çok fazla soruyorsunuz. Ben de sizin için bir araştırma yaptım ve öğretim programını buldum arkadaşlar. Talim Terbiye Kurulu'ndan bulabilirsiniz siz de. Ama ben kendi blog sayfamıza da koyacağım linkleri, hemen oradan bakabilirsiniz. Öncelikle ben şuraya bir alan oluşturayım. O alandan sen istediğin kısma tıklayarak ulaşabilirsin. Çünkü sekizinci sınıf öğrencisi olabilirsin, dokuzuncu sınıf öğrencisi olabilirsin veya dokuzuncu sınıfa geçtin, Anadolu Lisesi okuyacaksın veya Fen Lisesi okuyacaksın. Orada da bir ayrım olacaktır. Veya Meslek Lisesi okuyacaksındır. Onun da dersleri, yani Fen Lisesi ile diğer derslerin dersleri. Mesela matematiğe bizler inceleyeceğiz, bakacağız. Farklılık var tabii ki. Onun için arkadaşlar Fen Lisesi okuyacaksan Fen Lisesi kısmına bakabilirsin. Anadolu Lisesi veya Fen Lisesi dışındaki liseler okuyacaksan ona bakabilirsin. Veya sekizinci sınıf öğrencisin, hocam ben L G S öğrencisiyim, onun müfredatına bakacağım dersen buradan ulaşabilirsin. Çünkü vakit kaybetmeyin arkadaşlar. Vakit çok önemli. Oturup da videonun tamamını izlemenize gerek yok. İhtiyacınız hangisi ise o kısma tıklarsınız, oradan ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Şimdi şunu söyleyeyim. Kesinlikle muazzam bir değişiklik yok L G S için. Aynı konulara tekrar edeceğiz ama biliyorsunuz ki bu pandemiden dolayı yani ne olacağını tam bilmiyoruz. E belki diyecekler ki ikinci dönem okul yok. İkinci dönemden belki mesul olmayacaksınız. Düşünceyi bir kaldıralım. Şu anlık zaten müfredat neyse onu o şekilde değerlendireceğiz. dokuzuncu sınıf öğrencilerimiz yeni liselerine gidecekler mis gibi. E, onların dersleri neler olacak? Evet, bu hatta şöyle bir şey düşünüyorum. Sadece lise tavsiyeleri için güzel bir videoda hazırlayacağım sizlere. Hadi bakalım mı? Hadi bakalım müfredata neler var?
Arkadaşlar hemen bakalım bir L G S öğrencilerimizin L G S iki bin yirmi bir tayfanın bir konu dağılımına bakalım, bir müfredatına bakalım neler görecekler. Biliyorsunuz ki zaten birinci ünitemiz çarpanlar ve katlar üslü ifadelerde. Üslü ifadeler bizler için birinci ünitede önemliydi. Önemli çünkü üslü ifadelerin kazanım sayısı daha fazla arkadaşlar. Ders saatimiz on beş, yüzde sekiz etkileyecek üslü ifadeler. Şimdi İkinci ünitemiz kareköklü ifadeler ve veri analizi olacak arkadaşlar. İkinci ünitemiz çok önemli bir ünite, güzel bir ünite. Bakın kareköklü ifadeler gerçekten değerli bir konu. yirmi beş ders saati olacak ve yüzde on üç etkileyecek bu üniteyi. Veri analizi tabii ki yani kolay derslerden biri veri analizi, çok fazla zorlanacağınızı düşünmüyorum. Basit olayların olma olasılığı inşallah sıkıntı olmaz. iki bin yirmide evet biraz zorladılar olasılıkta. Cebirsel ifadeler ve özdeşlikleri göreceksiniz. Doğrusal denklemleri göreceksiniz ki bunları çok iyi şekilde anlatacağız biz sizlere. Kampımız başlayacak biliyorsunuz. O kampta çok güzel bir şekilde anlatacağız. Eşitsizliklerimiz var. Üçgenler var. Eşlik ve benzerlik var. Dönüşüm geometrisi var ve geometrik cisimler var. Bizler için tabii ki önemli olan hangisi? Bakın üçgenler de bizim için önemli aslında. Üçgenlerden soru çıkar mı?
Tabii ki pandemi sürecine de çok bağlı. Yani yetiştirebilecek misiniz, bakacak mısınız, birinci dönem okul olacak mı olmayacak mı, onlar da çok önemli. Onların da analizini yapmak lazım tabii ki. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey yani değişme olmadı. Kazanımlarına da bakabilirsiniz. Kazanımları da var bu aşağı kısımda. Tek tek hepsine bakabilirsiniz. Ben bunların hepsini L G S Hocam Blogspot sayfamıza atacağım. Tak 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 oradan indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hemen bir geçelim dokuzuncu sınıf öğrencilerimizin matematik kısmına. Ben matematik kısmına bakıyorum. Yani matematikte bir değişiklik yok. Diğerlerine de baktım, onlarda da değişiklik yok. Siz tek tek yani zaman kaybetmemeniz amacıyla tek tek hepsine bakabilirsiniz. Bir de dokuzuncu sınıf öğrencilerimizin bir matematik alanına bakalım. Evet, neler görecekler matematikte ve biz kampımızda neler anlatacağız, onlardan bahsedelim birazcık.
Evet, dokuzuncu sınıflar, hemen bir matematik kısmına bakalım. Neler göreceksiniz, neler var. Bakın mantık kısmı var. Mantıkta önermeler ve bileşik önermeleri göreceksiniz ki fen lisesindeki konuları da göreceksiniz. Aradaki farkları da görün arkadaşlar kesinlikle. Şimdi dokuzuncu sınıfsın, yani fen lisesi okumuyorsun. Normal bir işte Anadolu olabilir, meslek olabilir. Onun matematiğine bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi kümeler kısmı var. Kümelerde temel kavramlar, kümelerde işlemleri göreceksiniz. Bakın size zorlayacak konulardan biri şu mantık kısmıdır ki anlatacağız. Kamplarımızda bunları değineceğiz kesinlikle. Kümeler kısmı var. Bence yani en azından matematiğe başlayın arkadaşlar şu yaz sürecinde. Şunları bir tekrar bir, bir göz atmanız size çok fayda olacaktır. Çünkü bilmediğiniz bazı şeyler var. Hele şu mantıkta çok şey var. E, o yüzden yani kümeleri, denklemleri falan hadi yapabilirsiniz ama mantıkta biraz sıkıntı çekiyorsunuz. Onu geçen senedeki tecrübelerden biliyoruz. Çok fazla sorun yaşayanlar oldu. Şimdi yani bizler temelimizi atalım. Zaten biliyorsunuz ki kampımızın adı zaten temel atma kampı oluşacak. Güzel şeyler başaracağız arkadaşlar. Benim yani hedefim şu, bütün buradaki kazanımlara göre dersleri anlatacağız. Tek tek bütün kazanımları ince ayrıntısına kadar anlatacağız arkadaşlar. Hiçbir eksiğiniz kalmayacak inşallah. Kümeler. Kümelerde temel kavramlar, kümelerde işlemler kısmı var. Denklemler ve eşitsizlikler var ki çok önemli bir konu arkadaşlar. Bakın dokuzuncu sınıfın matematik kısmının yüzde kırk altısını etkiliyor ve doksan sekiz saat göreceksiniz. Yani şöyle diyebilirsin. Ya hocam ben işte kümeler değil de denklemler ve eşitsizliklerin birçoğuna önem versem bu yazda, yani okulların açılımına kadar çok çok faydasını görürsün kesinlikle. Sayı kümeleri, bölünebilme kuralları, birinci dereceden denklemler ve eşitsizlikler, üslü ifadeler ve denklemler ki üslü ifadelerde profesör oldunuz artık, prof oldunuz. Tak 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 yaparsınız, sıkıntı yok ama tabii ki biraz daha ayrıntı göreceksiniz. Denklemler, denklemler ve eşitsizliklerle ilgili uygulamalar kısmı var. Üçgenler kısmına bakalım. Üçgenlerde temel kavramlar, üçgenlerde eşitlik ve benzerlik, üçgenlerde yardımcı elemanları, dik üçgen ve trigonometri. Evet, en güzel yere. Üçgenin alanı, buralar kolay da şu trigonometri biraz bozuyor işi ama yaparsınız, halledersiniz. Veri, sayma ve olasılık ki
Zaten biliyorsunuz bunları. Merkezi eğilim ve yayılım ölçümleri, verileri grafiklere gösterilmesi sizin zaten alanınız arkadaşlar. Sayma çok var. Ama dokuz, onuncu sınıfa geçtik, özür dilerim. Burası onuncu sınıf, dokuzuncu sınıfımız bitti. En sonkine verilerin grafikte gösterilmesi. Bu şekilde toplam kırk bir olacak ve iki yüz on altı saat olacak ve yüzde yüzünüzü tamamlamış olacaksınız. Yani kazanım sayısı kırk bir tane kazanım sayısı var. Bunların hepsini bizler anlatacağız. Tek tek yapacağız. Güzel olacak. Hemen bir geçelim fen liselerine bakalım. Fen liselerinin matematiği de bir değişiklik var mı? İşte yoksa hepsi aynı mı? Ona bir bakacağız hemen. Şimdi arkadaşlar fen liselerinin matematik müfredatı bu şekilde. Yine önermeler, mantık kesinlikle var. Yani konu başlıklarınız aynı ama ders saatlerinizin bazı bölümlerde artmış, bazıları azaltmış fen lisesi gide-, fen lisesine gidecekler. Mesela mantıkta bir artma görüyoruz. Mesela açık önermeler ve ispat teknikleri var arkadaşlar. Ek olarak buraya. Yani diğerlerinde yoktu mesela. Ve yirmi saat olmuş. Orada on altı saatler, on altı saat miydi? O şey, o civarda olması lazım. Yani arada on iki saat pardon. Hani on iki saatte sekiz saat falan fark edecek. Kümeler kısmı var. Kümelerde temel kavramlar ve kümelerde işlemler ve bağıntı. Burada hiçbir sıkıntı yok. Aynı şekilde devam ediyorsunuz. Denklemler ve eşitsizlikler kısmı var. Burada birazcık ders saati azalmış gibi arkadaşlar fen liselerinde. Sayı kümeleri, bölünebilme kuralları, birinci dereceden denklemler ve eşitsizlikler. Çünkü biliyorsunuz ki yüzde kırk altını oluşturuyordu diğer liselerde. Burada yüzde kırk ikini oluşturuyor. Üslü ifadeler ve denklemler, denklemler ve eşitsizliklerle ilgili uygulamalar kısmı var. Üçgenler, üçgenlerimiz arkadaşlar, üçgenlerde temel kavramlar, üçgenlerde eşlik ve benzerlik, üçgenlerin yardımcı elemanları, dik üçgen ve trigonometri, üçgenin alanı. Veri kısmında merkezi eğilim ve yayılımı ölçümleri ve verilerin grafik ile gösterilmesi dedik ve Fen Lisesi matematiği de bitirdik. kırk beş tane arkadaşlar, bakın kırk beş tane kazanım var. iki yüz on altı saat sürecek ve yüzde yüzünü o şekilde tamamlayacaksınız. Hayırlı olsun inşallah. E, gidersiniz o fen liselerinde okursunuz. Fen liselerinde o fen lisesinin tadını görürsünüz. E, arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle salmak yok. Bence şimdiden başlayın. Gerçekten, çünkü yani o alışkanlığı şimdiden edinirseniz çok güzel olur. Hatta ben sizler için pomodorolar kurayım. Pomodorolarla, pomodorolarla beraber çalışalım. Birlikte çalışalım. Güzel olur, faydalı olacağını da düşünüyorum. O zaman arkadaşlar şimdilik yani sorularınız varsa kesinlikle sorularınızı sorun. Hocam şöyle yapamıyoruz, şu eksiğimiz var, bu var. Şunu yapalım, bunu yapalım deyin. Ben sizlere her zaman destek olacağım. Hiç sıkıntı yok, hiç dert etmeyin bu, bu sıkıntıda. Yani biliyorsunuz ki zaten ta senenin başından beri beraber başladık.
Ta şimdi şu ana kadar, yani tercihlerin sonuna kadar beraber olduk bu süreçte. Yani güzel geçtiğini düşünüyorum ben. Güzel şeyler başardık. Evet, morallerimiz bozuldu. Bazılarımız başarısızlıklar yaşadı ama bizler, bizleri o başarısızlıklar çok şey katacak kesinlikle. O başarısızlıklardan bizler bir şeyler öğreneceğiz. Kesinlikle öğreneceğiz. Hatalarımıza bakacağız. Nerede hatalar yaptık? O hataları bir daha yapmamaya çalışacağız. Bunlara özen göstereceğiz arkadaşlar. Çünkü önümüzde güzel bir üniversite sınavına hazırlık süreci olacaktır. dokuzuncu ve onuncu sınıflar biliyorsunuz ki T Y T'den sorumlu olacaksınız. dokuzu ve onu kesinlikle ama kesinlikle sallamayacaksınız. Çok önemli sizin için arkadaşlar. O yüzden dokuzuncu sınıftaki o temellerinizi iyi bir şekilde atın ki o temelleri attıktan sonra onda, on birde, on ikide çok da zorlanmayın. Yani arkadaşlar inanın, yani bakın gideceksiniz. Ben biliyorum, söylüyorum, gideceksiniz dokuzuncu sınıftasınız. Eğer şimdi başlamazsanız zorluk çekeceksiniz. Ya bu mantıkta neymiş, bunlar neymiş falan filan diyeceksin. Eğer bir ön hazırlığın olursa en azından bir bakıp göz aşinalığı bile olsa senin için çok faydalı olacaktır. Arkadaşlar o zaman kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok çok seviyoruz. Görüşürüz.